Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Kızgın Öğretmen oynayacağız arkadaşlar. Oyuna başlamadan önce bir dakika arkadaşlar. Bunun sesini alamıyoruz. Evet. Neyse. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız. Kızgın Öğretmen oynayacağız. Ben video çekemedim. Dün videomu paylaştım. Bugün de paylaştım. Paylaşamazsam videolarımı yetiştiremeyeceğim. Her gün bir tane video yeterli. Arkadaşlar. Şöyle kalkayım. Evet arkadaşlar. Ama önce oyuna başlamadan önce kanalıma abone like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. O zaman play'e basalım. Şöyle. Ben bütün bölümleri geçtim. Yani bir tane. Bütün değil de kıyafet bölümündeydim. Arkadaşlar makası bulamıyorum. Geldim arkadaşlarım. Yani videoyu durdurdum. Reklamı geçtim. Şimdi sizlerle oynayacağız bakalım. Makas bulamıyorum. Arkadaşlar
What should I wear to the masquerade party?
kapıyı açmak için bir şey aldım.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Kıyafet mi istiyorsun? Tamam.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Evet arkadaşlar şöyle giriyorum.
I'm definitely the best chef in the world.
Ay ya boş boşuna boşu boşuna almışım ya. Hayır, boş boşuna almışım. Kapıyı aç. Arkadaşlar kardeşim de yanımda. Merhaba demek ister misin? Şimdi mutfaktan dönünce ne diyorsun sen burada? Mutfak. Sen susar mısın biraz lütfen? Yakalayamaz ki bizi. Nerede lan bu?
Evet, orada, orada, orada. Evet, geliyorum ama orada olmak bekliyorum. Gelsene, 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 gelsene. Çocuk gelecek abone çocuk. Sen konuşmasana abi. Güzelmiş.
I will get you now, rats, and skin you alive!
Taşımadım ya. Başaramıyorum. Ay, ya makası bulamıyorum ya. Evet, açmışım. Arkadaşlar. Şöyle. Reklamdan nefret ediyorum. Artık gelmesi iyi olur. Lütfen abone olun. Abone, abone, abone. Abone olmak diye bir şey.
What should I wear to the masquerade party?
Abone, abone, abone.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Kredit əldə etmək istəyirsiniz? Buyurun.
The masquerade party.
Bir şey demedim.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Şu an açamıyorum ya. Ben şuradaki tamam.
I'm definitely the best chef in the world.
Ama önce bodrum katı makas bulmalıyım ama makası bulamıyorum. Bu deli öğretmen kızgın öğretmen değil biliyorsun. Makas mı ne? Makas yapacağım şey. Ne diyorsun abi? Ne ki bu adı neydi? Ne bu ya? Şey, APK mi? Her şeyi gıcık öğretmen. Sen deli
I will get you now, rats, and skin you Alive!
Göremedim. Oynayamıyorum. Abi kıyafet odasını buldum. Kıyafeti gördüm biliyor musun? Nasıl ya? Gördüm. Sana gösterebilirim.
In pursuit of stability, Turkey revisits global crisis and proposes new approaches.
Abla ben de
This video series sheds light on Turkey's stabilizing role.
Evet arkadaşlar.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Evet. Evet.
I'm definitely the best chef in the world.
Abi, abi buraya gel, görüyorum bak. Kıyafet odası burası. Bak. Kıyafet odası burası bak. Kıyafeti gör nereye saklamış. Kadın. Ben şimdi makası nereden bulacağım? Buldum makas ama 75 lira. Ne? Arkadaşlar buldum. 75 liraya buldum yapacağım. Şimdi oyundan çıkalım. Evet, oyundan çıktım. Evet, şöyle. Şuraya gidelim. İnşallah 200 lira gelir. Allah'ım, Allah'ım. Belki. Evet. İnşallah çok para gelir. Allah'ım, Allah'ım ne olur. Allah'ım. Hayır, hayır ne olur lan. Oh, gelmedi. İki tane yumurta verdi. Biz parayı nereden alabiliriz? Şurada olabilir mi ya? Makas. Makas bulamıyorum.
Of, nasıl para kesin? Videoya bu kadar olur mu? Ben para diyorum, para. Evet. 50. Evet. 80 oldu. Bana kaç lazım makas için? Gerçekten 100 mü lazımdı? Kaç lazımdı arkadaşlar? Siz hatırlıyorsunuz bana.
Arkadaşlar 75 lazım.
Bilmem, bakayım. Doğru mu? Evet, girsin. Bakayım kaç. Tamam. Tamam. Girsene.
What should I wear to the masquerade party?
Peki.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Tamam. Evet. Makasımızı aldık. 75'miş. Üst kata çıkalım hemen. Gidip kıyafetimi keselim. Artık bu bölümde geçelim lütfen. Çünkü hiç sevmedim bu bölümü. Arkadaşlar ben her zaman makas bulabiliyordum.
I'm definitely the best chef in the world.
Kıyafet odasını bulamıyordum. Her zaman kıyafet odasını arıyordum. Ama şimdi makas bulamıyorum ama kıyafet odasını bulabiliyorum. Koş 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 koş. Of. Şimdi kıyafet ve pencere gibi. Korkma değil. Neden korkacaksın?
Ben bakmak istiyorum. Araştırmak istiyorum.
Aşağı şöyle inelim. Hadi bakabiliriz. Evet, şimdi gidip kıyafetini giyinecek.
Ve
Ama kesilmiş kıyafetini giyecek.
Şimdi oradan arkadaşlar.
Evet, bakın şimdi.
No! No!
Oh, no no no.
My favorite dress! <laughs> No, no, no!
Çak abi. Ona göre kıyafet için. Şimdi ne bölümündeyiz şu an merak ediyorum. Ha, ama oynamayacağım arkadaşlar. Biz videonun sonuna gelelim derdim ama videoyu kapatalım. Evet.